Sayın Bakanım, Melikgazi'de Akıl Küpü adı altında 15 kütüphane hizmete açtık ve her açtığımız kütüphanede çok şükür gençlerimiz yoğun bir şekilde teveccüh gösteriyorlar, ders çalışıyorlar, sıralar oluyor ve sabahtan akşama kadar çalıştıkları gibi her geçen gün 9'da kapanırken kapanışı başkanım daha sonraya alın diyorlar. 10'a 11'e 12'ye alıyoruz. Yeter ki gençlerimiz çalışsın. İnşallah burada da Mimsin diye geçen Şirintepe mahallemizde böyle güzel bir kütüphaneyi inşallah hizmete açıyoruz. Kütüphanemizin alt katında tabii ki güzel bir ikinci bahar evi ve kafemiz var. Yaklaşık 20 milyon TL'ye mal olan bu tesiste Yusuf ve Hatice İşgüzar hayırseverlerimizin ismini verdik. Ben kendilerine de teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun inşallah. Sayın Bakanım, Melikgazi'de şu anda rekor hizmetleri vatandaşlarımızla buluşturduk. Daha önce belirttiğim gibi Türkiye'de en çok okul yapan belediyeyiz. Tam 21 tane okul yaptık ve önümüzdeki günlerde 2 tane daha okulun temelini atacağız. Sağlık ocağı konusunda Sayın Bakanım hemen yukarıda Şirintepe mahallemizde yeni bir sağlık ocağının temelini attık. Yani buranın açılışını yaparken hemen yukarıda yeni bir sağlık ocağının temelini atmış oluyoruz. İnşallah onu da yaklaşık 6 ay içerisinde hizmete açacağız. Bir diğer müjdemiz de Sayın Bakanım, yukarıda pazar yerimiz vardı. Vatandaşlarımız seçimden öncesinde uzak olduğunu, gidemediklerini, yokuşta olduğunu söylüyorlardı. İşte buraya tam programı yaptığımız alana da inşallah pazar yerinin yenisini buraya taşıyoruz. Hayırlı olsun diyorum inşallah. Sayın Bakanım, bir diğer hizmetimiz Atölye Melikgazi adı altında el ürünlerini üreteceğimiz ve bayanların burada üretim yapıp parça başı ücret ödeyeceğimiz bir tesis. Hemen yukarıda Mimsi'nin eski şantiye binasını biz yeniledik. Bize tahsis edildi ve ilk Melikgazi Atölye'yi inşallah burada açıyoruz. Kadınlarımızın yeni buluşma mekanı, yeni üretim mekanı olacak. Melikgazi Atölye'de hayırlı olsun diyorum inşallah. Ben katılımınızdan dolayı başta şahsınıza, Sayın Valimize, milletvekillerimize, tüm haziruna teşekkür ediyorum. Yeni kütüphanemiz hayırlı olsun diyorum. Hoş geldiniz.
Bize bu hayırda vesile olan özellikle Mustafa Palancıoğlu Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Anneannemin hep içinde uhdeydi. Zamanında kız çocuğu olarak okula gönderilmemiş. Bu sebepten dolayı bir okul veya kütüphane yaptırılması bu şekilde bir hayrımız oldu. Umarım kendi toprağımız olan Mimar Sinan'a hayırlı uğurlu olur. Herkese çok teşekkür ederiz.
Tabii 5 yılda 15'ten fazla herhalde akıl küpü kütüphanemiz yapıldı. Buranın özellikle haritasından dış cephesine kadar, için tefrişatından diğer malzemelerine kadar emek veren Belediye başkanlarımızın ekiplerinin özellikle büyük yoğun emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah buraları yönlendirsin. Kayserimizde hem liselere giriş imtihanında hem de üniversitelere giriş imtihanında önemli başarılara buralara vesile kılsın diye dua ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Burada hayırseverimizin başlatmış olduğu bir hayrın başındayız. Allah hayırseverlerimizin kesesine de bin bereket versin. Hayırlı uzun ömürler versin kendilerine. Değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biraz önce söyledi. 21 tane okul, 15 tane akıl küpü kütüphanesi. Ellerine sağlık. Allah razı olsun. Allah hizmetlerini daim etsin. Güzel işler yapmayı nasip etsin. Sizlerin duasını alarak sonra da Cenab-ı Hakk'ın huzuruna yüz akıyla çıkmayı nasip etsin. Ben bir kez daha hayırlı olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ya İlahel Alemin, buraya toplanmamıza sebep olan, bu hayrı yapan kardeşlerimize sıhhat, kazançlarına bereketler ihsan eyle ya Rabbi.
Hadi ya Allah, Bismillah. Kesin bakalım.